Herkese selamlar değerli dostlar. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Eylül Pazar bülteni ile karşınızdayım. Totalde e, dört mücadelem var. dört mücadeleye e, yer vereceğim. Aklına yatan dostlarımız alıp kendi kuponlarında da e, yer verebilir. Hemen maçlarımıza geçmeden önce kısa bazı hatırlatmalarım var. E, bunlarla başlamak istiyorum izninizle. E, biliyorsunuz WhatsApp iletişim numaramız değişti arkadaşlar. Artık WhatsApp'tan e, bizlere yazmak isteyen dostlarımız sıfır beş otuz beş altı yüz seksen dokuz elli altı yetmiş bir nolu e, WhatsApp iletişim numaramızdan bizlere yazabilir. Gerek V I P gruplarımıza alım hakkında, gerekse ücretsiz sponsor WhatsApp V I P grubumuza alım hakkında daha detaylı bilgiler alabilir. Yeni numaramız bu. Değerli dostlar, sponsor paket demişken e, D K Ege Şans Oyunları sponsorumuz. İddaa nokta com'dan oynuyorsanız veya iddaa nokta com'dan oynamayı düşünüyorsanız, ki iddaa nokta com'da oranlar diğer platformlara göre çok çok yüksek. Bayimizi tercih edip ücretsiz bir şekilde e, sponsor V I P WhatsApp grubumuza gelebilirsiniz. Oynadığınız bütçede, müddetçe de orada aktif bir şekilde bulunduğunuz müddetçe de dilediğiniz kadar o grupta kalabilirsiniz. O grupta kendi bünyemden editör arkadaşımı görevlendirdim. Ben de keza gah, e, kendisi gah ben e, kuponlar paylaşıyoruz. Geçen günler iki kuponumuz geldi. Ondan önceki gün yine iki kuponumuz geldi. E, canlı tahminler de e, keza güzel şekilde geçiyor. Orada da güzel başarılıyız diyebilirim. E, gelmek isteyenler altyazıda geçen WhatsApp iletişim numarasından bizlere yazsın, e, yardımcı olalım. V I P gruplarımıza gelmek isteyen dostlarımız da yine altyazıdan bizlere yazsın. Biliyorsunuz geçen sene beş bin T L'lik paketimiz vardı. iki bin T L'lik ve bin üç yüz T L'lik paketleri tek bir çatı altına topladık. Sadece aylık dokuz yüz T L ödeyerek tüm gruplarımıza gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Müthiş dev bir kampanya yaptık. Misli grupta yüksek misli, hani beş bin, on bin, yirmi bin misli tarzında önerdiğimiz yüksek misli kuponlarımızı görebiliyorsunuz. Ana grupta ana ve ideal kuponlarımızı görüyorsunuz. Canlı grup adı üstünde canlı, e, tahminlerimizi görüyorsunuz. Editör seçimleri listesi de günün, e, listede bulunan maçlardan seçmiş olduğumuz, analizini yaptığımız karşılaşmaları bir liste halinde, e, sizlere paylaşıyoruz. dört gruba sadece dokuz yüz T L vererek dördüne de geliyorsunuz. Hatırlatmalarımızı da yaptık. Hemen maçlarımıza geçelim diye değerli dostlar. İlk mücadelem e, Barcelona Real Sociedad'ı konuk ediyor. E, ben bu karşılaşmanın şöyle başlayayım. E, golü geçmesini bekliyorum. Barcelona'nın ilk yarı gol bulmasını, hatta birde kalmayıp ikiye gitmesini, en az iki gol bulmasını bekliyorum. Aklımda skor e, üç bir gibi açıkçası bir skor var. iki bir, üç bir gibi bir Barcelona galibiyeti çıkabilir.
E, peki burada ne alabiliriz? Varus seçeneğine güzel bir oran açılmış. bir altmış bir, hani her e, ihtimale karşı, sürprize karşı biraz daha sağlamcılar bunu deneyebilirler. Veya ortaya iki buçuk gol üstü daha da sağlamcılar diyeyim. Veya bir ve iki buçuk gol üstü. Dediğim gibi Barcelona'nın kazanmasını, maçın da iki buçuk gol üstüne gitmesini bekliyorum. Var üstte bir altmış bir oran verilmiş. bir ve iki buçuk gol üstte de bir kırk oran verilmiş. E, gollü bir Barcelona galibiyeti çıkar diye düşünüyorum. İkinci mücadelem Hollanda'dan N E C Nijmegen A Z Alkmaar'ı konuk ediyor. Ee, günün gol vadeden karşılaşması. Muhtemelen siz de e, bülteni, yani yirmi sekiz Eylül bültenini açtığınızda e, yani ilk bunu düşüneceksiniz diye düşünüyorum. Zaten dünyada gol beklentisi en yüksek maçlardan bir tanesi yirmi sekiz Eylül için. Keza ben de öyle düşünüyorum. A Z Alkmaar'ı zaten evinde çokça değerlendirdik. Genelde iki golünü aldık. N E C Nijmegen de keza öyle. Bence N E C Nijmegen A Z Alkmaar'a karşı gol bulur. Daha fazlasını A Z Alkmaar atabilir. Böyle ortaya karışık her iki takımın da gol gollerini izleriz diye düşünüyorum. Burada iki buçuk gol üstü dedim. bir otuz yedi gibi bir oranı var. Bence bu e, maçta en az üç gol izleriz. Hatta daha fazlasını da izleyebiliriz diye düşünüyorum. bir otuz yedi oranıyla iki buçuk gol üstü değerlendirme. Kızıl Yıldız Radnički ile devam ediyoruz. Ee, Kızıl Yıldız bu maçta galip gelecektir. Böyle düşünüyorum. Yalnız hani galibiyetine, ne bileyim iki atarına, üç atarına falan bu tarz bir oran açılmamış. Burada ilk yarı bir diyeceğim arkadaşlar. İlk yarı ben Kızıl Yıldız'ın maçı koparacağını düşünüyorum. Evinde oynadığı mücadelelerde, deplasmanda da keza öyle. E, maçı genelde ilk yarıdan koparan bir Kızıl Yıldız izledik. Gah bir gol, gah iki gol atarak ilk yarıdan skor almayı bilen bir Kızıl Yıldız var. Bence Radnički'ye karşı evinde de ilk yarıdan skor bulur. İlk yarı bir diyeceğim arkadaşlar. Hani bir ve iki buçuk gol üstü. Bunun oranı bence yani yurt dışında oynayanlar falan değerlendirebilir veya çok idealciler değerlendirebilir. Çok bir oranı yok ama belki yurt dışında birkaç tık yüksektir. Ben ilk yarı bir diyeceğim. bir kırk oranı var. İlk yarıdan Kızıl Yıldız maçı koparır diye düşünüyorum. Son mücadelem Young Boys Thun. Thun şöyle bir çıktı, yükseldi, silkelendi. Ee, güzel de bir oynuyor. Hani Liye de güzel işler yaptı. Young Boys deplasmanındalar. Burada ben Thun'un kitabında savunma yok. Yani benim izlediğim maçlarda ben bunu gördüm. Thun'un kitabında savunma diye bir şey yok. Ben böyle takımları severim bu arada. Bence Young Boys'tan ilk yarı gol yerler. Hani o, o özgüven zaten galibiyetler, puanlar da aldı. O özgüvenle sahaya çıkacaklar. Hani savunma kitabında savunma yok derken maçlarını izlediğim için öyle söylüyorum. Hücum. Hücum, sürekli hücum. Young Boys bunu değerlendirir. Young Boys ilk yarıdan gol bulur. Hatta ikiyi de bulabilir, üçü de bulabilir. E, Thun da buna karşılık verirse zaten üç buçuk gol üstüne falan da gider. İdealden e, iki buçuk gol üstü. bir kırk bir oranı var. Veya ev bir buçuk gol üstünün bakın bir elli oranı varmış. Bence bu da güzel alınır, değerlendirilir. Young Boys böyle çok cüretkar oynayan Thun'a karşı iki gol de bulur diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani bilmiyorum, sizleri de yanıltmak istemiyorum ama bence e, günün gollü maçı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden bültenime aldım. Evet değerli dostlar, bir yayının daha sonuna geldik. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.